Evet, şimdi Tem'den malzememizi aldık. Timo'ya doğru gidiyoruz. Timo'ya da şu dalgayı bırakacağız. Demir parçası gibi bir şey. Onu muhtemelen boyayacaklar pirinç rengine. Burası Kağıthane'nin eğitim yeri yani. Sınav yeri, eğitim yeri. Ben de ehliyeti burada almıştım. Eyvallah adamsın. Vardır küçük bir liman, böyle ayrılık olmaz. Ama burada ne olmuş lan? Yıkmışlar mı buraları? Dayı oğlum, ben şöyle bir sağa atayım kendime. Hamidiye Mahallesi, Başak Konutları diyor. Oradan diye bir ileriden gideceğim. Aynen. Karşıya giriş var değil mi lan? Ulan nereye girdik amına koyayım? Şeritsiz bir yere girdik. Zam bararim dararam. Mazda yolda kalmış herhalde, kaputu açmış. Normalde öyle bir şey yapmaz bu araba. Pop up farlarıyla pop up. Pop up nasıl yazılıyordu? Pop up. Pop up, pop up. Bir kere kullandım o arabayı, güzel araba. Açılıp kapanır farlar var ya. Pop up deniliyor ona. Benim hatırladığım kadarıyla. Bak basık Kangoo geliyor. Oğlum bu 41. Plaka hiç yabancı gelmedi. Bir ara Kangoo City Life Facebook grubu vardı. Etkinlikler yapıyorduk. Bu arabayı da bir ara bir şeyler yapmıştık. Coilover, tesisat falan filan. Bir şeyler bir şeyler yapmıştık işte. Erpa. Erpa'nın burada da mı yeri vardı lan?
Cibran'ın yarısına vardır küçük bir liman. Böyle ayrılık olmaz. Aa, aa, aa. Aman ak ellerden salan salan gelen yar, gelen yar, gelen yar. Ulan Timo'ya gidecektik değil mi? Tüh. Aklım camcıya gitti bak. Burada da camcı var. Aklım buraya gitti. Neyse ileriden de çıkarız. Sıkıntı yok. <clears throat> Zık gibi girerim. Camını kırarım lan sen. Yaprak gibi düştüm. Yerden alsana. Elden hayır gelmez. Ih benim olsana. Yaprak gibi düştüm. Yerden alsana. Elden hayır gelmez. Benim olsana. Hamidiye Mahallesi. İşte yine gözüm yaşlı, gülmek istemiyor senin yüzünden. İşte abla geç. Geç abla. Geç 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 ablam geç. İşte yine gözüm yaşlı, Gülmek istemiyor senin yüzünden. Gülen gözler pınar olmuş baksana. Hasretim bir feryat artık duysana. Gülen gözler pınar zırt zurt olmuş baksana. Hasretim bir feryat artık duysana. O ne lan? Çöpük. Dın. Dın. Şu arabaya bir yazılım atsak var ya. Öf. Öf. Bir yazılım. Bir downpipe. Bu. E O A E O A E O A. Mazotçi. Oğlum gel buraya, kırmızı şortlu. Hadi bakalım. Dayı birden dönme var ya, sana kafa atarım bak. Harbi kafa atarım sana. Sen de birden çıkma. Uy. Buradan mı giriyorduk lan? Karpuzlar çıkmış piyasaya. Aynen buradan giriyorduk. İnci döner.
Allah kolaylık versin. Ne diyeyim? Trend Yolcu. Geçebilir miyiz oradan? Nurtepe sokakları. Osman'dı değil mi lan? Geç abi. Ay! Nereye geliyorsun oğlum? Oğlum şeye gelmiyor değil mi mantara? Yok. Olmuş baksana. Kaç dakika olmuş? 11 dakika. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Abi Osman Bey.
Osman
Osman abi. Osman Bey semt oluyor. Osman abi.
Osman!
Osman gelmedi ya. Osman Çiçek mi? Bizim Osman'ı soruyor değil mi?
Osman Çiçek mi soy ismi?
Osman galiba gelmedi.
Çiçeği bilmiyorum. Çiçeğini bilmem de Meral Hanım yolladı bunu. Şiraz Mobilya.
Zarfı.
İçindeki parçayı Mak Mobilya, Şiraz Mobilya yolladı.
Baykara.
Mehmet Ali Kasar.
Ona mı vereyim bunu?
Nasıl?
Sen bir şey... Osman!
Ona verilecek dedi.
Al.
Aa burada işte Osman abi ya.
Gelmiş mi abi, gelmiş.
Buldum.
Yoktu da herhalde şimdi geldi.
Ne ya?
Abi Meral Hanım yolladı bunu. Şiraz Mobilya. Ne olduğu hakkında bir fikrim yok. Ne yapılacağı hakkında da bir fikrim yok.
Olmaz. Bu da mı onun?
O zarfla beraber yolladı.
Tamam, eyvallah.
Tamam abi. Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin abi. <coughs> Ürünü bıraktık. Şimdi dükkana gidiyoruz. Anahtarım nerede lan? Adam Osman Bey deyince şaşırdı ama. <laughs> Normal. Lan oğlum şu yokuşta şu oyunu hiç sevmiyorum ya. Yokuşta emniyet kemeri kendini kilitliyor.
This is a poem for the planet and its people who want to see the planet thrive in peace and not cease. This is a poem for the planet and its people who want to see the planet thrive in peace and not cease. Deadline, no time. Gotta save The planet before we flatline. Too late to rewind. Mindsets need to be reset, redesigned, unwind from this mortal coil. Plant your heart in
Tam böyleyken bir koysam ortadan ne olur acaba? Hiçbir şey olmaz amına koyayım. Bütün airbagleri açar araba.
shit
Gider derim.
and then fix it. The planet, that is, 'cause deadline, no time. Gotta save the planet before we flatline.
Are you ready?
Deadline, no time. Gotta save the planet.
Evet reis, sendeyiz. Gel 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 gel.
Keep on dancing.
FG 93.8.
Oo, plaka güzel. 06 BMW. Hop. Geç lan. Ya, mezarlık var. Hadi oğlum. Lan lavuklara bak, sanki ralliye hazırlanıyor, öyle bir geliyorlar ki. Rib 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 rib. Rib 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 rib. Havalar ısınmaya başladı. Lan bir motor olsa şimdi var ya. Of. O CRF olsa var ya şimdi. Of. Of. Of ki ne of. Of ki ne of. Ah CRF. Sattığıma pişman değilim ama buruk yani içim. Niye pişman olayım amına koyayım? Yine alırım. İmkanım olursa yine alırım. Niye alamayayım yani? Bir motora bağlı kalamayız hoş. Daha iyisi de olabilir. Ama güzel motor yani. Alacak olan varsa tavsiye ederim. 2013 model vardı bende. Honda CRF 250L.
Valla enduro yapıyordum. Enduro cross karışımı bir şey yapıyordum. Şöyle bir şey var. Bir tık ağır motor. Yani dolu ağırlığı, ıslak ağırlığı yaklaşık 160 kilo falan civarında yani. 160 kilo. O civarlarda bir şey. Motor düştüğü zaman kaldırmak biraz ama yani kişiye göre değişir şimdi moruk yani. Şimdi adam kaldırma şeyi vardır, gücü vardır vesaire vesaire. Tek eliyle de kaldırır belki. Ama bir de şöyle bir şey var. Ormanda şimdi nerede nasıl düşeceğim belli olmadığı için, eyvallah. Nerede ne şekilde nasıl düşeceğim belli olmadığı için belki üstüne düştü motor. Ya o da başıma geldi çünkü. Ona göre iyi pozisyon alman gerekiyor. Bir de ormana girersen düşmeyi göze alacaksın moruk. Düşmezsen eğer zaten ormana girmemişsin demektir. Sağlam enduro yapmak istiyorsan, cross yapmak istiyorsan. Benim en büyük eksiğim yanımda işi bilen bir adamın olmaması yani. İşi bilen bir adam olmuş olsaydı benim yanımda. Ya ona rağmen kendimi geliştirmeye çalıştım. Gezdim, ettim. İstediğim yere girdim çıktım. İstediğim her yere girdim çıktım yani. Yalan yok. Sıkıntılar da çektim ama o girdiğim yerlerde. Yani stresten kustuğum bile oldu yani. Hava kararıyor. Kimse yok etrafında. Motor sıkışmış kalmış. Geri dönemiyorsun, ileri gidemiyorsun. Olduğun yerdesin. Sıkıntı. Yani tek önermem yani. Herkesin harcı değil tek başına ormana girmek. Çoğu insan yapıyor ama bunu. Ama kendine güvenen insan yapıyor. Ben sana şimdi giremezsin demiyorum. Tabii ki girersin ama sonuçları da var yani öyle. Basit bir şey değil. Bir kere ormana gittim. Bizim savanaya. Eski videolardan zaten aç izle. Gittim, yanıma her zaman şu çantamı alırım. Bak zaten bu orada yırtıldı. Şuraya baksana. Çengelli iğneyle tutturdum şey. Kaç kere yırtıldı bu çanta. Yanıma bir tane su alıyorum. Yedek tişört alıyorum. Suyum bitti. Ama hava nasıl sıcak. Geçen seneden bahsediyorum. O tarihin en sıcak dönemleri var ya. O zamanlar ormandaydım işte. Hava nasıl sıcak, nasıl terlemişim. Zaten tişörtü değişiyorum. Su gibi bir sıksan şey gibi su çıkıyor yani. Evet, bence de düt düt. Dayı ne yaptınız oğlum? Siz kilitlendiniz kaldınız. Geri gelme. Sakın.
Dönüş yolundayım. İlk varacağım bakkal veya tekel veya market bayağı bir mesafe var yani. Ondan sonra acayip susadım. Geçerken şeyden, dönüş yolundan geçerken bir tane çifte rastladım. Jiple gelmişler oraya. Oturuyorlar. Bir şeyler içiyorlar işte. Muhabbet ediyorlar. Direkt yanaştım yanlarına. Direkt. Dedim selamünaleyküm abi. Aleykümselam. Dedim bir bardak suyunuz var mı be? Rica etsem. Hiç şey yapmadı bile. Direkt eşi kalktı arabadan bir şişe su verdi. O 0,5'liklerden. Abi onu var ya saniyesinde içtim yani. Hani bu pet şişeyi ezerek içenler var ya, aynı o model içtim yani. Jüp mideye indirdim. Vallahi dedim Allah razı olsun dedim yani. En yakın bakkalı biliyorsun ne kadar uzakta olduğunu. Beni dedim çok büyük bir şeyden kurtardın. Acayip susamıştım çünkü yani. Aşırı bir su kaybı yaşadım ormanda. Onun bir şekilde bir geri dönmesi lazım yani. Bu normal oruç tutarken o yaşadığın susuzluk gibi değil yani. Sürekli bir su kaybı var. İnanılmaz derecede bir terleme var. Vücut istiyor yani. Tamam o zaman da istiyor ama aşırı derece, her neyse içtim. Dedim teşekkür ederim. Afiyet olsun size. Ben gidiyorum. Direkt bastım gittim. Aynı şey gibi. Benzin aldım sanki arabaya, motora benzin almış gibi yani. Koydum benzinimi, devam ettim yola. Neler neler ya. Ormanın içinde insanlarla mı tanışmadım? Bir tane abi vardı. Azerbaycanlı. Yakmışım ateşi. Ayıp söylemesi, bir tavuk şiş falan bir şeyler yapacağım. Kendime kadar almışım, anladın mı? Şeyden almışım. İki tane şey, iki tane ekmek aldım. Tavuk şiş, iki tane ekmek aldım. Onunla beraber dedim abi buyur gel. Ben jandarma zannettim ilk başta. Arkamı bir döndüm. Selamünaleyküm falan filan. Aleykümselam. Meğerse adam orada geziyormuş. Ormanda kalıyormuş. Vesaire vesaire. Onun ormanın içinde bak videoların bazılarında var. Kulübe vesaire görmüştüm ben. Onlar o adam yapmış lan. Orada tanıştık. Öyle muhabbet ettik de. Gel diyor sana diyor nargile içireyim diyor. <laughs> Dedim abi eyvallah, ben dedim geziyorum dedim ya. Uğrarım dedim bir gün müsait olursam yanına. Vesaire vesaire işte. Şuraya baksana abi ya. Allah kimseyi düşürmez. Trafikten ambulans bile gidemiyor.
Çok boktan bir şehir olduk ya. Harbiden. Çok boktan bir şehir olduk yani. Şöyle girsem ben moruk. Senin minibüs duracağın yeri sikeyim. Tövbe tövbe, bak ağzımdan kaçtı, kusura bakmayın. Abi minibüste de suç yok ki ya. İnsanlar çok acayip. Geç dayı. Rica ederim. İnsanlar çok acayip yerlerde inmek istiyor, binmek istiyor. Oh. Gülen gözler pınar olmuş baksana. Dayı hareket etme, dur. Hasretim bir feryat, artık duysana. Abi var ya şu Suriyelilerden var ya illet ettim artık ya. Şunları bir yollasalar şu Türkiye'den. Oğlum öyle böyle üremiyorlar ya. Böyle acayip bir üreme stilleri var yani. İki tane elde, bir tane arabada, bir tane orada, bir tane geziyor, bir tane şeyde, karnında. Bu ne oğlum ya? Bunlar şimdi bize basit geliyor ama bu 15-20 sene bu çocuklar büyüyecek de. Bu çocuklar büyüyecek. Ne olacak sonra? Ne olacağını sen daha iyi biliyorsun. Neyse ben şimdi kapatayım. Sonra görüşürüz.